Şey Fransalı atmış lan açarı çapkını.
Atıyor.
Gir.
Bir buçuk dakika kaldı.
Kanka sadece sadece I D geldi. Sadece I D geldi şu an.
Kanka skill basacağım. Hadi çabuk. Bak çabuk girin bir.
Hadi bir buçuk dakika kaldı. Hadi arkadaşlar hadi. Biraz hızlı olun. yirmi iki kişiyiz şu an. Niye eksiyiz?
Girin abi hadi.
Girin şu savaşa hadi. Bir dakika kaldı.
Geliyorum. Gel oğlum.
Ya, tamam babacım sen geldin de iki kişi daha yok. Neredesiniz? Hadi girin savaşa.
Kanka girerler. Ee, kanka gel öne öne doğru gelin abi. Gel öne doğru gel. Çite dayan, çite dayan. Gel çabuk çite.
H P itemlerini tak. H P itemlerde bekle.
Oğlum çapkını atmadım Fransalı sana.
Geliyor kanka şu an.
Attım ben kanka onu, attım attım attım. Attım.
Tamam kanka sakin olun.
Pin diner pin diner.
Bak skill basacağım. Herkes bir geçsin bak. H P'li itemlerine herkes bir geçsin.
Geç H P itemlerini.
Geç H P'li itemlerine. Geç. Basıyorum. Geç geç geç.
Bas tatlını, pancını, soğutmanı bas.
Bastım ipiyi. Dönün normal itemlere. Dön normal itemlere, tatlı baş bas.
Dön seri abi dön.
Dön.
Dayan soldan çite gel. Soldan dayan soldan. Gel pardon sağda oynuyoruz.
Tamam bak kendinize bir artı verin kanka.
Beyler.
Kendinize bir artı verin.
Beyler.
Gruptaki herkes bir artı alsın. Sesi kes şimdi.
Beyler.
Tamam.
Sağ çit dibinde oynayacağız tamam mı? Dinle komut dinle. Sadece komut dinle. Sağ çit dibinde oynayacağız. Haydi aslanım. Tatlını pancını soğutmanı bas abi. Haydi aslanım on saniye kaldı. Haydi abi.
Bakın eksiyiz. Biri gelirse girsin hemen.
Tamam girecek. Çapkın giriyor. Sağdan beyler sağdan direkt çık sağdan. Sağdan çık direkt. Sağdan çık. Sura kalkanı takın şamanlar. Sağdan çık sağdan çık. Çık sağdan sağdan çık aslanım. Çık sağdan çık sağdan çık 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 çık. Çık aslanım bekle patlama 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 dinle beni patlama. Şimdi duvara gel patla sağ duvara. Gel patla duvara. Gel aslanım seri patla at yan skill at yan skill at yan skill. Helal abi. Şimdi tekrar sağ bir sağ çit dibi iki. Bas sağ taraf çit dibine bir daha. Bas aslanım sağ taraf çit dibine. Bas seri bas seri bas seri aslanım benim. Ölme bunlara. Şimdi tekrar şamanım sağ bir. Sağ çit dibi iki. Bas sağ tarafa aslanım benim. Bas sağ tarafa bas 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 bas. Onların kapıya doğru yanaş. Tüm ekip onların kapıya doğru yanaş. Onların kapıya yanaş. Yanaşın abi onların kapıya. Yanaş onların kapıya. Yanaş yanaş yanaş. Yanaş şimdi geliyor üstlerimize bir. Bak aynı yer sağ çit dibi iki. Bas şimdi onların kapı sağ çit dibine. Bas aslanım. Bas seri bas seri bas oraya seri. Bas at yan skill bas at yan skill. Helalsin abi. Şimdi tekrar aynı yer sağ bir. Aynı yer sağ çit dibi iki. Bas sağ tarafa aslanım benim. Bas sağ tarafa bas. Bas sağda oyna tüm ekip sağda oynayın abi. Gelin bu tarafa sağda oynayın tüm ekip. Sağ taraf çit dibinde oynayın abi. Oyna çit dibinde. Şimdi tekrar sağ taraf çit dibi bir. Sağ taraf iki. Bas bir daha patla sağ tarafa. Bas patla şamanım sağ tarafa. Bas patla bas patla seri bas seri bas. Ha, haydi aslanım benim. Şimdi tekrar sağ bir, sağ duvar iki, bas bir daha sağ duvar aslanım benim. Bas bir daha sağ duvara bas. Bas seri şamanım bas sağ taraf duvara. Bas seri sağ taraf duvara. Bas seri bas seri bas seri ölme bunlar aslanım ölme. Şimdi tekrar şamanım sağ çit dibi bir, sağ çit dibi iki. Bas şimdi patla bak. Bas patla üstlerine. Bas patla üstlerine çık hemen oradan. Çık hemen oradan. Çık hemen aslanım. Çık çık çık. Çık abi kaçırma adamları. Şimdi tekrar sağ çit dibi bir, sağ çit dibi iki. Bas bir daha aynı yere aslanım. Bas bir daha bas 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 bas. Kaç lan oğlum dediğim yerde oynayın lan.
Ya oğlum sadece sağ çit dibinde oyna lan. Sağ çit dibinde oyna sadece. At yaskil at at at. Oğlum sağ çit dibine gel. Sağ çit dibine gel. Gel sağ çit dibine patla. Gel. Gel taş sağ çit dibine gel. Haydi aslanım sağ çit dibine tüm ekip. Tüm ekip sağ çit dibine oyna aslanım at yaskil. Haydi aslanım dönüyor savaş. Şimdi tekrar sağ çit dibi bir. Sağ çit dibi iki. Şimdi patla sağ çit dibine. Patlayın dibe. Patlayın dibe at yaskil. At yaskil haydi aslanım döner bu savaş. Tekrar sağ bir. Sağ taş sağ iki. Bas taş sağına. Bas taş sağına aslanım. Bas seri taş sağ çit dibine. Bas seri haydi aslanım döndün. Döndün amına koydun geçtin. Sağ çit dibi gir bir daha şamanın patla. Gir bir daha patla gir bir daha. Çıkarma adamları. Gir bir daha aslanım gir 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 gir. Gir seri sağ çit dibine tüm herkes sağ çit dibinde.
Öndesin.
Okçular. Okçular sağ çit dibine gelin abi. Oyna şimdi patla bir daha şaman sağ çit dibine. Patla bir daha sağ çit dibine. Patla bir daha patla bir daha patla. At yaskil oraya at yaskil aç farkını. Aç farkını aslanım artıını geçmeyi unutma. Tekrar sağ çit dibi bir. Sağ çit dibi iki. Patla patla, patla aslanım. Patla sağ çit dibine. Patla aç farkını sağ çit dibine. Patla aç farkını. Patla aç farkını. Patla aç farkını aslanım benim. Şimdi kükremeni beklet benimle beraber sağ bir. Sağ indip iki. Bas sağ indibe. Bas bizim yarı sahaya doğru. Bizim yarı sahaya doğru. Bas bizim yarı sahaya doğru. At yaski şimdi. At yaski. At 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 at. At seri yaski. Aç farkını aslanım benim. Şimdi tekrar sağ çit dibi bir. Sağ çit dibi iki. Bas patla sağ çit dibine. Bas patla aslanım benim. Bas patla sağ çit dibine. Bas. Bas. At yaski şimdi. At şimdi tekrar aynı yer bir. Aynı yer iki, en yoğun yer. En yoğun yer duvar dibine gir. Gir duvar dibine aslanım benim. Gir duvar dibine gir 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 gir. Seri bitir savaşı burada. Seri bir şekilde sağ çit dibinde bitir abi. Helal.
Helal lan size.
Adamsınız lan.
Helal lan size oğlum.
Büyülü Surayla on ikiye beş gittim lan.
İyi çevirdik ha vallahi.